Merhaba tüm mandalina sevenler. Ben Mavi Mandalina'dan Kaan. Ee, Destiny oynuyorum. üçüncü bölümde karşınızdayım. Ee, bakalım bugün bizi hangi çılgınlıklar, hangi maceralar, hangi yeni manyaklıklar bekliyor. Hmm. Level üçüz biz değil mi abi? Tamam. Hadi başlayalım. Şu Rusya'dan da bir kurtulamadık gitti ya. Launch. Başla. Ay, arkadaşlar daha saat e, sabahın dokuz buçuğu. E, bugün okula gitmedim. Hiç gidesim yoktu çünkü bizim çok yavşak bir geometri öğretmenimiz var. E, o gün bu sınavları okuyacak. Bugün o sınavları okuyacak. Benim de kötü geçti sınavım. E, öyle pislik bir öğretmen ki hani geometriden anlamayan insanları itin götüne yerin dibine sokan bir öğretmen. Ben de o yüzden hiç gidesim gelmedi bu sabah okula. <clears throat> Bari evde kalayım video çekeyim dedim. Hadi bakalım.
There are reports that the Fallen back at the Cosmodrome are keeping a pretty tight guard on the old Skywatch. Could be one of their leaders, or it could be something valuable. The speaker's asking Guardians to look into it.
Hadi bakalım.
Okay, the Skywatch is just on the other side of the steps. And it's surrounded by Fallen. Well, I'm ready if you are.
Hı, arkadaşlar geçen bölümden hatırlarsanız e, en son böyle e, uçma skillini açmıştık. E, bu savaşlara falan çok işimize yarayacak. Zaten ben bundan önceki bölümde tam bitirmemişim ha. Onu fark ettim. Yarısında çıkmışım görevin. Ama ondan sonra girip oynadım. Hallettim yani, sıkıntı yok. Abi bu uçma şeyi çok hoş ha. Baksana. Adam oyun güzel ya, ben beğendim oyunu. Siz de beğendiniz değil mi bu oyunu baya? Evet evet beğendiniz. Hop.
You know, this place must have been amazing before the collapse. Thousands of humans boarding the colony ships, off to build cities beyond.
Abi canım manım da gitmiyor ha. Yani kolay kolay. Şu denize girebiliyor muyuz ya? Onu çok merak ettim. Yok artık. Denize girince ölüyor muyuz? Yok artık. Belki üzerindeki kıyafet hasar, hasar görüyordur. Ulan nerede nano giysi, nerede bu? Crash özledim be. Ya mana falan yok mu oyunda?
Up the hill, the building with the radar.
Azalmıyor mu mana?
That's the Skywatch.
Uh. Abi çok hoş bu zıplama ya. Az siktir. Gördüler ya. Lan. Ne güzel takedown yapacak. Nasıl siktiğim çocuğu. Abi çok iyi ama ya. Ya cidden çok iyi. Baksana. Vay vay vay, silahlara bak. Az siktir, canım gitti. Abi cidden oha oha oha, silaha bak. Çok cool abi, çok cool. Ve damage'i de otuz bir, yani yüksek baya. Okudum çocuğu. Ya oha abi ya. Abi oyun cidden zor, öyle basit basit değil yani. Yani yapay zeka oyunu gerçekten çok başarılı olmuş.
Bir de bunun takedown yok mu ya? Arkadan ben gizlice gidip öldürmek istiyorum mesela. En sevdiğim şey benim. Ya hayır dur ya, ben normal silah alacağım. Assault rifle. Abi bu daha pratik ya. Vallahi ben onlarla oynayamıyorum. Onlar yarı otomatik çünkü. Bak bu tam otomatik. Ha onun sadece zırhı varmış o yüzden. Canı o kadar fazla değilmiş. Peki.
We're in. This was one of Skywatch's old array stations, a link to the lunar colony. Dead end. Fallen sealed this gate. I can get it open.
Ne ne yapacağız? Hmm. Kapıyı açabilirim diyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım lan, göster kendini. O kadar hayaletsin.
The Fallen really didn't want anybody getting in. Or out.
All detail.
What is this? Lots of motion ahead. I've got a bad feeling about this.
Kötü hissediyorsun. Ben de.
The Hive!
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananın bacını sikeyim seni. Orospunun çocukları, ananızı bacınızı sikeyim ben size. Amına kodumun evlatları ya. Ya bu ne şimdi abi ya? Ya sikerim ben böyle oyunu ya.
Dead end. Fallen sealed this gate. I can get it open.
Hadi belli et kendini.
The Fallen really didn't want anybody getting in. Or out. What is this? Lots of motion ahead. I've got a bad feeling about this.
Oraya bomba atacağım, ben anladım yapacağım.
The Hive!
Bir bitmediniz amına koyayım, bir bitmediniz ya. Al lan al al. Gelin lan. Gelin lan. Nerede nerede yol nerede? Ya ananı sikeyim, aynı yere geri dönmüşüm ben.
Vay vay benim anam babam sen hoş gelmişsin. Allah kalk. Vay vay dur. Giysi geldi.
There's a wizard here. You have to kill it.
Ne ikisi de aynı bunun, ne fark ediyor ki? Ya da bunu giy. Rengi mengi değişti, daha güzel oldu. Wizard'ı öldür. Büyücüyü öldürecek bizi.
The wizard's here.
Hı, Wizard sen misin kardeş? Ya abi buna böyle zırh, yani kalkan malkan koyacağınız da bunun gücünü biraz daha fazla yapsaydınız daha mantıklı değil miydi ya? Ya anlamıyorum böyle ne kadar canını götürdüm kaldırdım. Ya amına kodumun çocuğu. Ben iki zıplayabiliyoruz ha. Ya siktir ama çok yanlış yaptım ben burada ya. Onu fark ettim. Tamam hadi tamam. Başla hadi başla. Ya, bir de anda.
The wizard's here!
Çok havalıydı. Gel lan buraya it. Spirit never dies. For well, I've gone to take my in this world. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that... Kimin şarkısı ya? Imagine Dragons. League of Legends için yapmıştı. Ama çok güzel şarkı ama. Bak yerime takıldı yine. Ana bombalardan kaçıyor bu ha. Hmm. Triple attı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Ben iki kere öldüm. Oğlum benim canım artıyor lan vurunca.
Abi çok iyi ya. Vay vay vay. Sen ağzına sıçtım oğlum ben. Yumrukla öldüreceğim lan seni.
The Hive haven't been on Earth in centuries.
İşte bu.
The darkness could be a lot closer than we think. We should probably get moving.
Tam şey Darkness and karanlık tahmin ettiğimden daha yakın diyor. on saniye sonra görev bitecekmiş. Kutu kutu falan var mı burada ya? Oo şu var, şunu alayım. Ya siktir ya. Vay kolluk molluk geldi ha. Onları da bir giyelim. Vay, onun o giysi gibi oldu ha. Hafiften andırdı. Oğlum kask mask da varmış lan. Aynı bu da. Renkleri değişik sadece. Sarı daha güzel. Bunu giyeyim. Oha lan hayvan gibi. Bu nasıl bir silah? Neyse. Ee, arkadaşlar, hmm, Destiny'nin üçüncü bölümünün sonuna geldik. Ee, bizi izleyen arkadaşlara, abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Ee, kendinize iyi bakın. İyi günler.